Düşünce akışına uygun olarak bu metinde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelir? Yeni ülkeler fethedildi ve bu sayede Müslümanlar iyice zenginleşti. Bunun sonucu olarak artan ekonomik imkanlarla birlikte Müslümanlar lüks içinde yaşamaya başladılar. Aşırı lüks ve israfın artması İslam alimleri arasında çeşitli tartışmalara yol açmıştır. Bunun sonucu olarak nokta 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 ortaya çıkmıştır. Hangisi ortaya çıkmış olabilir? Fıkhi yorumlar, kültürel yorumlar, tasavvufi yorumlar, itikadi yorumlar. Bunun sonucunda tasavvufi yorumlar ortaya çıkmışlardır. Tasavvufi yorumlar bu şekilde ortaya çıktığı için doğru cevabımız B seçeneği. Aşağıda verilen tasavvufi düşünce kurucu eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? İslam kültürünün gelişip yaygınlaşmasında ünlü mutasavvıfların büyük rolü olmuştur. Mutasavvıflar bulundukları bölgelerde Hz. Peygamber'in sade yaşantısını güzel bir dille anlatmışlardır. Alevilik, Bektaşilik, evet Hacı Bektaş Veli. Yesevilik, Hoca Ahmet Yesevi. Nakşibendilik, Bahaettin Nakşibendi. Mevlevilik, Abdülkadir Geylani. Bu yüzden cevap C seçeneği. Yukarıdaki metne göre ilk Müslümanlar nasıl bir yaşam tarzı benimsemişlerdir? Hz. Peygamber hayattayken Müslümanlar lüks ve gösterişten uzak sade bir hayat yaşıyorlardı. Ellerindeki imkanlarla yetiniyor, dünya malına tamah etmiyorlardı. İhtiyaçlarından fazlasını almak yerine mal ve paralarının fazlasını yoksullara yardım için harcıyorlardı. Her zaman daha fazlasını istemişler. Yanlış. Bugün olduğumuzu bugün bulduğumuzu bugün harcamalıyız. Yanlış. Fazla mal göz çıkarmaz demişlerdir. Yanlış. Gösterişten uzak sade bir yaşantı benimsemişlerdir. Zaten burada da bahsediyor, gösterişten uzak sade bir hayat yaşıyorlardı diye. O yüzden cevap B. Aşağıdakilerden hangisi buna uygun olarak ortaya çıkan tasavvufi yorumlardan biri olamaz? Tasavvufi yorumlar Müslümanları Hazreti Peygamber'in sünnetine uymayı, dünya malına fazla önem vermemeyi öğütler. İslam alimlerinin bu düşünceleri toplumda benimsenerek sistemli hale geldi. Hangisi buna uygun olarak ortaya çıkan tasavvufi yorum değildir? Hanefilik, Yesevilik, Nakşibendilik, Alevilik, Bektaşilik. Cevap Hanefiliktir burada. Çünkü Hanefilik tasavvufi bir yorum değil, mezheptir. Bu yüzden bu üçü olabilir fakat bu olamaz. Bu yüzden cevap mezhep olduğu için Hanefiliktir. Dört büyük mezhepten birisidir Hanefilik.
Yukarıda verilenlerden hangileri İslam düşüncesinde yorum biçimlerinin ortak özelliklerindendir? Kur'an ve sünnet temel esas alınmıştır. Evet. İslam'ın inanç ilkelerini temellendirmişlerdir. Mezhepler temellendirir, yorumlar değil. Dinin günlük yaşantıdaki meselelerine çözüm üretmişlerdir. Evet. İslam alimleri tarafından geliştirilmişlerdir. Hayır. Doğru cevabımız bu yüzden 1 ve 3 olan A seçeneği. Bu metinde vurgulanan asıl düşünce hangisidir? Tasavvufi yorumların en önemli özelliği kulun ibadetlerinde gösterişten uzak, sırf Yüce Allah'ın rızasını kazanmak için yapılmasıdır. Tasavvuf düşüncesinde ibadet kul ile Allah arasında manevi bir bağ oluşturmalıdır. İbadetlerimizi düzenli olarak yapmalıyız. Cemaat ile namaz kılmaya özen göstermeliyiz. Yardımlaşma ve paylaşmaya önem vermeliyiz. Fakat ibadetlerimizi içtenlik ve samimiyetle yapmalıyız. Bu paragrafı tam anlamıyla anlatan cümledir. İçtenlik ve samimiyetle yapmalıyız. Burada da aynı şeyden bahsediyor. Gösterişten uzak, sırf Allah'ın rızasını kazanmak için, yani içten ve samimi bir şekilde yapmalıyız. Bu yüzden cevap C seçeneği. Buna göre aşağıdakilerden hangisi metinde bahsedilenlere uygun bir davranış biçimi olamaz? İslam dininde ahlakı güzelleştirmeye, insanların birbirine saygı, sevgi ve hoşgörülü davranmalarına çok, çok büyük önem verilir. Ahlakı güzelleştirmeye, insanların birbirine saygı, sevgi ve hoşgörülü davranması. Sadece Ramazan'da komşularımıza yemek vermek, gözleri görmeyen amaya yardım etmek, evet. Bilmediğimiz konularda büyüklere danışmak, evet. Zaman zaman akrabalarımızı ziyaret etmek, evet. Ama bu olamaz çünkü sadece Ramazan'da diyor. Her zaman komşularımıza yemek vermeliyiz. Birbirimizin arasında iletişim ve bağ olmalı. Sadece Ramazan'da değil. Bu yüzden cevap A'dır. Bu metinde boş bırakılan yerlere getirilmesi gereken ifadeler hangisinde sırasıyla verilmiştir? Mevlevilik düşüncesinde sema ayininin önemli bir yeri vardır. Sema, müzik eşliğinde ve belirli bir düzen içinde yapılan törene verilen addır. Sema ayinine katılanlara semazen ve bu ayinin yapıldığı yerlere semahane denir. Bu yüzden cevap D seçeneğidir.